Merhaba sevgili çocuklar. Ben Merkez Kreşimizden Aslı Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitim dersimizde sizlere ben eşlik edeceğim. Birazdan sizlerle birlikte abajur sanat etkinliği yapacağız. Etkinliğimize geçmeden önce bizlere hangi malzemeler gerekli hep birlikte göz atalım. Karton bardak, grafon kağıdı ya da herhangi bir renkli kağıt, CD, yapıştırıcı, makas ve çeşitli artık materyaller kullanabilirsiniz. Ben de tüyler vardı, onları kullanmak istedim. Pompon var, bunlardan kullanabilirsiniz. Sizlerin de evlerinizde çeşitli artık materyaller ne varsa kullanabilirsiniz. Kurdele, kumaş herhangi birisi de olabilir. Hazırsanız etkinliğimize başlayalım çocuklar. Kağıt bardağımı bu renkli kağıtla sarıyorum. Arzu ederseniz yapıştırabilirsiniz. İsterseniz evinizde varsa zımba da kullanabilirsiniz. Grafon kağıdıyla bardağımı sardım. Daha sonra elimde olan kurdele parçalarının kenarını fırfır yapmak istiyorum. Bunu da bu şekilde buradan zımbalıyorum. Aslında silikonlamam gerekiyordu ama şu anda elimde mevcut olmadığı için yapıyorum. Gördüğünüz gibi hoş oldu. Daha sonra eski bir yazmayan kalemim vardı. Bunu ayak yapmak istiyorum kendisine. Öncelikle CD'mi aldım. Peçeteden bir daire kesmiştim. Bunu yapıştırıyorum. Sizler de peçeteden daire kesebilirsiniz, çiçek geçebilirsiniz. Bazılarınızın evinde varsa bu şekilde tabak altlıkları oluyor desenli. Ondan esinlendim ben. Evet. Gördüğünüz gibi bunu böyle bir yapıştırdım. Renk katması için. Kalemime yapışkan takarak buraya sabitlemeye çalışıyorum. Daha sonrasında CD'ye de sabitlemeye çalışıyorum. Birazcık tutması için bekliyorum. Evet. Bu şekilde. İsteğe bağlı bunları tabii ki çeşitlendirerek süsleyebiliriz. Evet, abajurumuza bir iki tane de pompon takmak istedim.
Bu şekilde şekillendirebilirsiniz. Elimde bir de büyük bardak vardı. Bunu da ayrı bir şekilde yapmak istedim. Size fikir olması için. Bunda da tüyler kullanmak istedim. Birazcık süslü olsun diye. Eminim tüm öğrencilerimin hoşuna gidecektir. Hem renginden dolayı. <laughs> Evet, aynı şekilde. Bu da bu şekilde bir alternatif olabilir. Evet çocuklar, sizler için hazırladığım abajurlarım hazır. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğümüzün bir sonraki videosunda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.